Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle püsküllü bir lif modeli göstereceğim. Yapılışı çok kolay ve e, bu lif çok kullanışlı bir lif arkadaşlar. Normalde yaptığımız şu çift katlı lifler, üç boyutlu lifler falan, onlar genelde çeyizde görünsün diye, yani onlar çok kullanışlı olmuyor ama bakın bu çok kullanışlı güzel bir lif. Şöyle arka tarafında da yine püsküller bulunan güzel bir lif arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Ben burada bunu kırmızı renkle ördüm. Ee, şimdi de şöyle güzel bir e, pembe fuşya gibi bir rengim var. Şöyle bunun numarasını sizlere göstereyim. Evet. Şimdi de bu renkle öreceğim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sadece bana destek amaçlı abone olacaksınız. Şöyle bırakalım. Evet. Tığım sıfır numara. Ben sıfır numara kullanıyorum. Biraz kalın ama benim elim sıkı olduğu için kalın tığla örüyorum. Ee, bununla yapmış olduğum lifler daha yumuşak düşüyor. Şimdi hemen yapımına geçelim. Şimdi alt tarafı başlamak için kırk bir tane e, kutucuk oluşturacağız. Bunun için zincir çekmemiz gerekiyor. Çektiğimiz zincirin boyunu lifimizin boyuna göre ayarlayacağız. E, yani zincir sayısı vermiyorum. Eğer zinciriniz uzun gelirse şöyle kenar kısmından, şu şekilde kenar kısmından şöyle içten geçirip zinciri kaybedebilirsiniz. E, çektiğiniz zincirin boyu en az, yani e, yaptığımız lifin boyuna hemen hemen eşit olacak. Arkadaşlar burada kırk bir tane kırk bir tane şöyle kutucuk var. Şöyle başlama yerinde yani. Aralarda ikişer zincir atladığım zaman e, bu seksen zincire denk geliyor arkadaşlar. Hemen hemen seksen tane zincir çekeceğiz ve kırk bir tane kutumuzu oluşturacağız arkadaşlar.
Evet, böyle e, en az seksen tane zincir çekelim. Devam edeceğiz. Evet, şimdi bak e, bu şekilde zincirimizi çektik. Üzerine bir tane aldım. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum arkadaşlar. beşinci zincire. Şimdi bakın ilk kutucuğumuzu oluşturdum. Şimdi bir, iki zincir, bir ve ikinciye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. bir, iki zincir, bir, iki. iki zincir çekip alttan iki zincir atlıyorum arkadaşlar. Böyle. iki zincir, iki tane atlıyorum. iki zincir atlıyorum. Bu şekilde kırk bir tane kutucuk oluşturacağız. Arkadaşlar e, habire kırk bir demişim ben, kırk iki tane kutucuk olacak bu şekilde. kırk ikinci kutucuğu yaptıktan sonra beş tane zincir çekiyorum. beş zincir çektim. Döndüm. Şimdi alttaki kutucukların üzerine yedi tanesinin üzerine böyle kutucuk yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son yedinciyi de yaptım. Şöyle yedi tanesinin üzerine kutucuk yaptık. Şimdi püskül yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu şekilde olacak. Üzerine alıyorum. Kutucuğun içine batıp şöyle parmağımla ipi tutuyorum. Parmağımın üstünden ipi aldım ve trabzan oluşturdum. Bakın.
Bu şekilde ve her kutucuğun içine bir tane böyle yapacağız. Yine üzerine aldım. İpimi tuttum. Bu kez alttaki trabzanın üzerine yap- yapıyorum. Bakın bir tane ortaya, bir tane trabzana yapıyorum. Tekrar üzerine aldım. İpimi tuttum. Kutucuğun içinden bakın bu şekilde üzerine alıyorum. İpimi tutuyorum. Kutucuğun e, trabzanın üzerine. Bakın bir kutucuğa bir trabzana. Üzerine aldım. İpimi tuttum. Trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. İpimi tuttum. Trabzan yaptım. Bu şekilde yedi tane kutucuğa bunu yapacağız. Bakın kaç oldu? Şöyle bir, iki, üç tane olmuş. yedi tane kutucuğa yapacağız bunu. Şöyle. Bakın kutucuğun içine bir tane trabzanın üzerine alıyorum. İpimi tutuyorum. Parmağımın üzerinden ipi geçirip bakın böyle ipi tutuyorum bu şekilde. Evet, kaç oldu şimdi? bir, iki, üç, dört, beşinciyi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son bir tane daha yapacağım. Bu şekilde bir tane de trabzanın üzerine. Bakın böyle ipi tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi taneyi doldurduk bu şekilde. Evet, şimdi yine iki zincir ve trabzanın başına.
iki zincir. Şimdi burada yine yedi tane kutucuk yapacağız. Daha sonra yedi kutucuğa böyle e, dolduracağız arkadaşlar. Bu şekilde püsküllerimiz arkada kalacak. Bu sırayı böyle tamamlayalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sonuna kadar geldik. Şöyle. Şimdi burada bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve dönüyorum. Üzerine aldım. Şimdi her yapmış olduğum trabzanın başına şöyle bir trabzan yapacağım. Alıyorum, ipimi tutuyorum. Trabzanın başına trabzan yapıyorum. Şöyle. Her yapmış olduğum trabzanın başına yapacağız bunu. Üzerine alıyorum. İpimi tutuyorum. Çektim trabzanımı. Üzerine alıyorum. İpimi tuttum ve çektim. Üzerine aldım. İpimi tuttum. Çektim. Eliniz alışınca kolay gidecek bu. Evet, son trabzanımızın üzerine de geldim. Oraya da bir tane yaptım. Bakın şöyle. Bütün trabzanların üzerine yaptık ve bakın püsküllerimiz arkada kaldı. Şimdi yedi tane kutucuk yapıyorum.
Şöyle ve kalan iki püsküllü kısmın üst tarafına da bu şekilde yapalım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bitirdim bu e, üçüncü sırayı. Dördüncü sıraya da şöyle <clears throat> yine beş zincir çekerek döndüm. yedi tane kutucuğu yaptım. Yine püskülün üstüne geldim. Yine aynı şekilde arkadaşlar. Her trabzanın üzerine bir püskül yapacağız. Şöyle. Evet, şimdi biz bunu ne kadar yapacağız? Şöyle püskülü bu sıramızı da böyle devam edeceğiz. Ee, şu karelerimiz arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane oldu. Burayı yediye tamamlayacağız. Daha sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle şunu, şu sıralarımızı yediye tamamlayalım. Evet, bakın yedi sıra üst üste yaptım. Şimdi burada karelerin üstünü dolgu yapacağız. Dolguların üstüne kare başlayacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Döndürüyorum. Üzerine aldım. Bir tane kutunun içine, bakın böyle parmağımı ipi sardım. Bir tane trabzanın üzerine bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle devam edeceğiz. Ta ki yan tarafımızdaki püsküllü kısma kadar, şöyle püsküllü kısma gelene kadar aynı şekilde bir tane kutunun içine, bir tane trabzana, bir tane kutuya, bir tane trabzana bu şekilde devam ettim.
Evet, bakın şimdi burada burayı e, dolguları yaptık. Bakın yine püsküller arka tarafta. Şimdi yapmış olduğumuz püsküllü kısmın üstüne geldim. Burada da bir, iki zincir, bir atlıyorum ikincinin üzerine. Bir, iki zincir, bir atladım ikincinin üzerine. Bu şekilde üzerinde yedi tane olacak arkadaşlar. Şöyle üç, dört, beş, altı ve son şöyle yedi. Bakın böyle oldu arkadaşlar. Şimdi yine tekrardan püskül yapımına geçiyorum. Böyle devam eden bir lif arkadaşlar. Bundan sonrası hepsi, işlemlerin hepsi aynı. Evet, bakın bu şekilde bir tane püskülümüz oluştu. Şimdi yapacağımız tek şey şöyle, bakın biz şimdi burayı tamamladık, birincisini. bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra bu şekilde öreceğiz. Bu birinciydi arkadaşlar. altı dilim böyle yapalım. Bir kare bir püskül, bir kare bir püskül olacak şekilde altı dilim oluşturalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı dilim oluşturalım. Ondan sonra kenar oyasını size göstereceğim arkadaşlar. Bundan sonrası hepsi aynı. Karenin üstüne kare, e, dolgunun üstüne, püskülün üstüne püskül. yedi sıra böyle yapıyoruz. Şöyle yedi sıra üst üste yapıyoruz yine. Ve altı sıra bu şekilde e, dilim oluşturalım. Daha sonra kenar oyasını göstermek üzere döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde altı sıra ördük. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi kenar oyasını da göstereyim sizlere.
Şöyle bir tane örümcek yaptım. Hemen tepesine bir tane de zincir çekelim arkadaşlar. Hemen tepesine doluyorum. Bir, iki. Bakın şöyle tepeye doladım. Çektim. Bir, iki zincir. Şöyle dibine batıyorum. Bakın şöyle üstüne bir tane fıstık yaptık yani. Şimdi tabii şu alt taraf çok açık oldu arkadaşlar. Şöyle hemen şunun dibine de batıyorum ben. Şöyle bir tane fıstık yapacağız yani. Sonra tekrardan yine bir tane örümcek yapıyorum. Bir tane atlayıp diğer kareye batıyorum. Bakın böyle. Yine bir örümcek, üstüne şöyle bir, iki defa doladım ve kapattım. Bir, iki zincir, hemen dibine batıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir fıstık yaptım. Yine bir örümcek. Şöyle bakın, bir atlayıp ikinciye batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle şu kısımlara geldiğimizde de bir, bir dolgu bırakıp öteki dolguya ikinci örümceği ikinci e, öteki dolguya atlayacağız arkadaşlar. Yani bakın buraya dolgu yaparsak e, buraya örümceğin birini yaptık mı örümceğin diğerini de şuraya yapacağız. Bir dolgu atlayacağız yani. Bu şekilde şöyle bütün sıraları bitirelim, dört kenarı da ve şöyle bir lifimiz olsun. Bakın arkadaşlar, bu kısımları da böyle yaptım. Yani aralıklarını siz kendiniz belirleyin. O şekilde nasıl aralıkta yapmak istiyorsanız öyle bırakın arkadaşlar. Bakın aralıkları bu kadar bu kadar iyi oluyor. Kenar oyamız da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Abonelikler ücretsiz. Bana destek amaçlı abone olacaksınız arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.